Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ilk defa bir kutu açılımı videosu yapacağız. Bluetooth kulaklık aldım kendime geçenlerde Trendyol'dan. Onu açacağız bugün. Bekleyin, hemen açıp geliyorum. Açıp kullandım da biraz şey yani denedim, baktım çalışıyor mu diye. Ondan dolayı rezil olmamak için denedim biraz. Güzel çalışıyor, sağlam. Fiyatına göre iyi bir şey. Almanızı tavsiye ederim. i12 modeli bu. Ne diyor? Otomatik açılış kapanışı varmış. Bir de stereo kulaklıkmış. Tamam. Bekleyin şunu açın. Bu açılması biraz gıcık da. Açıp hemen geliyorum. Evet, açtım. Gördüğünüz üzere kutunun içinden ilk olarak böyle bu çıkıyor. Normalde bunun üstünde mavi bir ambalaj var. Onu kaldırmak zorunda kaldım. Maalesef kullanırken. Gördüğünüz üzere böyle. Işıklı bir de. Şimdi bunu geri yerine katalım. Buraya indir. Şarjı yoktu. Şarja taktım bir de onu söyleyeyim yani. Kızmayın sonra. Böyle açtığımızda bizi garanti belgesi gibi bir de kullanım kılavuzu o karşılıyor. Önemli bir şey değil. Zaten alırsanız okursunuz. Burada da şarj kablomuz var. Şarj kablosu adaptör vermiyorlar ama sadece şarj kablosunu veriyorlar. Evdeki herhangi bir adaptöre takarak kullanabilirsiniz bunu. Başka bir şeyimiz kalmadı. Bir bu var. Evet. Gördüğünüz üzere böyle çok güzel. Kulağa rahat oturan bir kulaklık. Harika. Evet. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederim. Biliyorum uzun zamandır video atamıyorum. Okullardan fırsat bulamadığım için. Neyse, şimdilik bu kadar. Kendinize iyi bakın. Like atıp abone olmayı unutmayın. Yeni kulaklığımız da hayırlı olsun. Artık bunlarla yeni videolar çekeceğiz. Şimdilik kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.